Şimdi siz diyelim ki bir büyükelçi bir toplantı yapıyor. Siz de ona bu balyoz e, eylem planından dolayı bazı askerler, bazı generaller içeri alındı. Bununla ilgili ne diyorsunuz diye soru sorduğunuz zaman bu benim bildiğim bir konu değil, bilmiyorum niçin aldıklarını bilmiyorum demesinden daha tabii bir şey olamaz. Yani elbette büyükelçiler bizim işlerimize karışamazlar. Bizim iç politikamızı dizayn edemezler. Bu konuda kendilerine biçilmiş olan bir alan vardır, çizilmiş olan bir sınır vardır. Bu sınırda Amerika Büyükelçisi de olsa, Rusya Büyükelçisi de, hangi büyükelçi olursa olsun orada durmak zorundadır. Ancak basın özgürlüğünden yana olduğunu her insan söyler, ben de söylerim, siz de söylüyorsunuz. Oda T V ile ilgili olarak da söylüyorum. Elbette basın özgürlüğünden yanayız. Ben Sayın Büyükelçinin hangi konteks içerisinde, hangi ba- bağlamda ne söylediğini bilmiyorum, orada değilim. Ama soru sorduğunuz için söylüyorum. E bizde de şöyle bir alışkanlık vardır. Yerli yersiz olur olmaz birine soru soruyorsunuz. Oradan da bir cevap gelince bu sefer o adamlar niye cevap verir? Peki siz niye sordunuz? Yani gazeteci olarak o zaman siz niye soruyorsunuz? Yani bu, bu işi, bu işle ilgili olmayan insanlara niye bunu soruyorsunuz? Geçmişte böyle bir hastalık şeyde vardı. Bir icraat olur, hemen meslektaşlarınız telefona sarılır. Efendim Genelkurmay'da üst düzeyde görüştüğüm bir yetkili şöyle dedi. Biz buna karşıyız, biz buna taraftarız. Konu ne? Hiç alakası olmayan, askerlik mesleğiyle, savunmayla ilgisi olmayan bir şey. Efendim üst, üst rütbeli bir e, komutanla yaptığım görüşmede sizin meslektaşlarınızın da böyle bir hastalığı vardı. Neyse ki bu hastalık büyük çapta geçti. E, bunun işin asker tarafında da, sivil tarafında da, gazeteci tarafında da, büyükelçi tarafında da çok hassasiyetle ele alınması gerekiyor. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti bağımsız bir ülkedir. Yargısı da bağımsızdır arkadaşlar. Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı dahil bizim yargımıza bu manada telkinde de bulunmamalı. Yasal olarak hukuk devleti mantığı gereği esasen böyle bir şey de yapmaya yetkileri ve hakları da yoktur. Başbakan, Cumhurbaşkanı da olsa, Genelkurmay Başkanı da olsa, kaldı ki yabancı misyon şeflerinin böyle bir yetkisi elbette yoktur. Ama eğer onların bir yorum yapmasını istemiyorsanız siz de olur olmaz yerde mikrofonu uzatıp soru sormamalısınız bence.